Tebrik ederim.
Tamam. Tamam tamam.
Allah
Araba bak şu arabaya götür. Arabaya götür.
Allah razı olsun, yeter.
Ne yapacaksın bunu?
Ne bunu götüreceğim evde, hocam bize yemek yapacak. Var erzak.
Nedir?
Yemek için erzak var. Bakliyat var, bakliyat.
Makarna var içinde, bulgur var.
Tebrik. Te abla, sen kibarsın abla.
Alın efendim. O şimdi gideceğim, cücüye söyleyeceğim. Şey.
Az ki ekber, Allahu ekber. Abla. Az kibar biliyor.
Evet sen de gel. Emine. Kim? Serhattin abi. Yo burada.
Emine abla.
Al.
Abla tamam.
Hani Serhattin?
Emine abla sen kim? Tebrik ederim.
Zemzem gel. Araba da mı geldi? Oh habere gidesin.
Tekene tebrik.
Yerlemeler.
Olurum ki var.
Gel sen de gel. Al al. Al bak.
Mutlu baba gidelim, Mutlu böyle, Mutlu geliyor, Mutlu.
Bitti başka. Buyurun.
Mahmut yani ya. Dimamı ya dersi matçıları.
Al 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 al. Teşekkür ederim.
Bunu gönderene çok teşekkür ederiz. Ee, iş adamlarından bu yardımları bekliyoruz. Ee, bir de Bedi Hoca'ya çok teşekkür ederiz. <laughs>
Engeller Rabıtası ve İslam Dernek Başkanı Bedi Satoğlu. Ee, bu Ramazan ayı nedeniyle e, işverenlerimiz ellerinden gelen gayretler ölçüsünde insanlarımıza gıda yardımı konusunda destek oluyorlar. Bize de bu e, bugün e, Mersin'deki bakliyatçılarla ilgili tüccar abimiz e, Mahmut e, Aslan ve Halil Aslan kardeşlerimiz e, engelli ailelerine dağıtmak üzere bu yardım paketlerini gönderdiler. Gerçekten bu yardım paketleri de içi de gerçekten çok çok zengin. Yani burada amaç onların hayrını ve hasenetini riyakarlık olarak e, yani açıklamak değil. Fakat e, örnek bir davranışı kamuoyuyla, basınımız kanalıyla paylaşmaktır yani. O arkadaşlarımızın yani böyle bir görüntüye falan da ihtiyaçları yok. Ancak e, bazen e, gözü var görmüyor, kulağı var işitmiyor, parası var harcamıyor insanlarımıza örnek bir davranış olarak şey yapıyor. Bir de şunu e, televizyon aracılığıyla, e, basın aracılığıyla hiçbir engelimiz e, dilenci konumunda değildir yani. Burada, bunu da öyle bilinmeli. E, bazı derneklerimiz var, bazı engelli derneklerimiz var. E, özürlü kardeşlerimizi kullanarak işte toplumda yardım talebinde bulunuyorlar falan bulunuyorlar. Bu gerçekten çok üzülürüz. Artık yani bir hiçbir engelimizin e, dilenci konumuna getirilme gayesiyle hiçbir dernek başkanımızın yardım toplamasını biz istemiyoruz. Çünkü engelli kardeşlerimiz hem yedi yüz yirmi lira evde bakım parası alıyorlar, hem de iki yüz elli üç yüz civarında da aylık para alıyorlar.
Tekrardan diyoruz, hiçbir engelimiz e, dilenci konumunda olmamalı, olmayacaktır. Burada müsaade etmeyeceğiz. Bu yardımı gönderen kardeşlerimize Cenab-ı Allah daha hayırlı işler versin, bol kazançlar versin ki bu kardeşlerimize elinden gelen gayretleri göstersinler.
Bir de bir bin versin.
Sizlerin kanalıyla bu kardeşlerimize, Mahmut Aslan'a ve ailesine, Arbel e, fabrikasına çok çok teşekkür ediyoruz.
Bir de bin versin.
Çok sağ olun. Abi sen de al. Onları götüreceğiz değil mi? Nereye götüreceğiz? Taksi arabası yemeğe gidiyoruz.